Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar aklınızdaki kişiyle kelt açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk olarak baktığımız zaman genel olarak merkezi enerji, özellikle aklınızdaki kişi açısından sanki ikinizin arasındaki durumu da etkileyecek şekilde şöyle bir durum var. Bakın, bir, gerçeklerden kaçınmak ve bu gerçekler her neyse yardımcı kartlarda seçeceğim birazdan. Bu gerçeklerden kaçmak ve bir önemli yol ayrımında olmak bu ilişkiyle ilgili ve geleceğe ilgili karar vermeye çalışmak ama sanki bu kararı ya erteleyebilmek ya da ne düşündüğüyle ilgili, kafasından ne geçtiğiyle ilgili sizinle paylaşmaması ya da sakladığı bir şey var, bunu size tam olarak açıklayıp açıklamamakla ilgili karar vermeye çalışması. Bu tarz bir süreç şu an için merkezi enerjide karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen bakalım bunlara. Aklındaki kişi. Açılımı. Hmm. Şimdi ne var biliyor musunuz arkadaşlar?
İlk olarak şuraya bakacak olursak, bloke eden enerjilerden önce dediğim gibi aklınızdaki kişinin bazı şeyleri sizden saklamaya çalışması gibi bir enerji var. Ve özellikle bu saklamaya çalıştığı şeyler bakın bir son ve bitişle ilgili. Kiminiz için ya başlamadan biten bir ilişkidir, kiminiz için bitmiş bir ilişkidir, kiminiz için bu kişi hayatında şu an için sizinle ilgili siz hayatına girdiğinde biri varmıştır. Bunu size belki de bitireceğini söylemiştir ama henüz bitirememiştir. Her anlamda ya birlikte şimdi bakın ilk senaryomuz için başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa bu kişi aslında bundan çok fazlasıyla etkilenmiş. Bu kişi aslında bu durumdan hiç hoşnut değil ama ve güçlü gözükmeye çalışıyor olabilir. Fakat içten içe aslında bunun bir yalan olduğunu görüyor olabiliriz. Yani aslında bitişten kendisi de memnun değil arkadaşlar. Fakat bir şekilde güçlü gözükmeye, belki de umursamaz gözükmeye çalışıyor olabilir. Ee, hayır, hiçbir şekilde geçmişimiz yok, öyle de yok, böyle yok. Ben hayatına girdiğimde biri vardı eğer diyorsanız ya da bundan ciddi anlamda şüpheleniyorum benden öncesi için diyorsanız eğer, burada bu kişi burayı bitirecek gücü de yok ama size gelip söyleyecek gücü de yok gibi bir enerji var. Lütfen iki senaryo üzerinden düşünün arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi bu enerjileri kesen enerjiye bakacak olursak ilk başta da dediğim gibi bu kişi şu an için bir yol ayrımında ve bakın bu ilişkiyle ilgili ikinizin arasındaki durumla ilgili bir çözüm arayışında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hangi yoldan gitmeliyim? Fakat bunu yaparken biraz e, çok e, savunma mekanizması geliştirmiş bir halde yaklaşıyor olabilir. Biraz fazla gardını almış olabilir size karşı. Anlatabiliyor muyum? Atıyorum oturup belki de birlikte çözmeniz gereken bir şey varken size karşı çok gardını almış bir şekilde yaklaşıyor olabilir. Ya da e, çözüm bulması gerektiğini biliyordur ama o çözümün de belli bir takım sorumluluklar getireceğini bildiği için o çözüme karşı biraz gardını almış ve tam olarak içine girmeyen bir şekilde yaklaşıyor olabilir. Bu tarz bir yol ayrımında olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Kartların hepsi sığmayabilir. Şu şekilde açacağım için özellikle üst ve alt. O yüzden olabildiğince size göstermeye çalışacağım. Şimdi Hmm. Şimdi arkadaşlar bakın, dedim ya, bu kişi evet sizinle bir şekilde bu soruna çözüm bulmak istiyor. Şimdi burada özellikle sizin tarafınızdan sizinle ilgili bir yokluk hissetme, bir özlem, bir hasret içerisinde olup belki de zannettiğinizden de fazla bir şekilde yoğun duygusal bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Duyguların çok fazlası yoğun olduğunu söyleyebiliriz. E, kimileri özellikle su grubundan da olabilir ama olmak zorunda değil tabii ki. Ama dediğim gibi aslında atıyorum bir ayrılık mı yaşıyorsunuz? Aslında sizi özlüyor. Ya da e, ne denir ona? E, başlayamadınız mı? Aslında bir şekilde bu durumdan kendisi de hoşnut değil. Bu özlemi, bu soğukluğu fazlasıyla hissediyor. Suyla beraber gelmiş. Bakın bu kış enerjisi arkadaşlar yan yana. Fakat burada e, kendi tırnak içerisinde öz değer enerjisini e, düşürmeden bir şekilde bu ilişkiyle ilgili çözüm bulmak istiyor. Atıyorum bir ayrılıktan mı geçiyorsunuz? Tamam sizi özlüyor, çok yoğun ama diyor ki ya benim de beklentilerim var. Ya da atıyorum ben de değerliyim. Ya da atıyorum işte ona gideceğim ya reddederse. Dolayısıyla evet bir yandan aslında bir birleşme isteği var ama bir yandan da kendi öz değer enerjisini düşürmek istemeyen ve bunu da göz ardı etmek istemeyen bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hmm. Şimdi burada, şimdi bir kere arkadaşlar bu kişide bir kararsızlık var. Bilinç altına da ve sorunun altında yatan temel enerjilere de bakacak olursak. Yani şu anda bu durumu neden yaşıyorsunuz? Ya gelişmiyor ya başlamıyor ya da bitti. Şimdi bu konuyla ilgili bakın aklınızdaki kişinin sanki o azize tabiri caizse kanalları tıkanmış vaziyette. Ve burada azize kanallarını tıkayan nedir? İçgüdüler, rüyalar, sezgiler, üçüncü gözdür değil mi? Bilgece kararlar verebilmektir, doğru yolu bulabilmektir vesaire vesaire. Elinde de parşömen var zaten. Fakat bu kanalları tıkayan bir şey var sanki bu kişide. Özellikle direkt bu kişiye akıl veren kişiler olabilir. Ya da bu kişinin bir şekilde geçmişteki öyle ya da büyütül ya da böyle büyütülme tarzı çocukluktan gelen enerjileri bu kişinin şu an için sizinle ilgili kararsız olmasına sebep oluyor olabilir. Dediğim gibi akıl veren birileri olabilir. Ne bileyim büyüklerinden bu şekilde ya da bir ilişki yaşamayı görmüştür. Öyle alışkanlık kazanmıştır. O olabilir. Her anlamda evet sizinle ilgili bir şekilde sanki bir aranızda bir çekim gücü, telepatik bir bağ evet var ama sanki dediğim gibi bu kişinin tam anlamıyla karar vermesini sağ, engel olan da o kanalları tıkayan da ya dolaylı ya da doğrudan yollardan bir takım etkiler var gibi. Do- dolaylı yollardansa İşte çocukluğunda büyütülme tarzı, ailesinden gördükleri, direkt böyle yap dememişlerdir ama o şekilde görmüştür. Ya da kimileri direkt akıl alıyordur ya da birileri direkt bu kişinin kararları üzerinde etkili olabilir. Ve bunlar gerçekten önemsediği fikirler de olabilir arkadaşlar. Ve farkında belki de olmadan bir şeylerin yönlendirmesi içerisinde olup bu ilişkiyle ilgili, ikinizin arasındaki enerjiyle ilgili şu an için tam karar veremiyor olabilir aklınızdaki kişi. Videoları beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmadan geçmeyi unutmayın. O günkü enerji belki size uymayabilir, hiç belki de hoşunuza gitmeyebilir ama içten içe kendinizi sorguladığınız zaman evet doğruluk payı var dersiniz. O zaman da beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Kanalın eğer devamının gelmesini istiyorsanız. Şimdi bir yakın geçmişe bakalım. Şimdi bakın, dediğim gibi e, e, ne, ne tarafta söylemiştim hatırlamıyorum ama bu kişinin çok küçük bir kısmının geçmişte siz hayatına girdiğinizde belki de gerçekten bu bir önemli bir ayrıntı, ilişkinize önemli bir detay olacak şekilde e, belki de hatta geleneksel sebeplerden kaynaklı bir ilişkisi olmuş olabilir. Şimdi bu ilişki gerçekten başkasıyla yaşadığı bir ilişki de olabilir. Yine bakın gelenekler, görenekler, aile, atalar, inançlar olabilir. Ve burada e, ki durum, yani bu ailesinden etkilenmesi, ailesinden gördükleri, başka biriyle ilişkisinin olması vesaire siz gelmeden önce gerçekten ilişkinizde önem arz etmiş gibi gözüküyor yakın geçmişe baktığımız zaman. Bu küçük bir kısmı için. Genel itibariyle ise hayatında biri olmuş olsun olmasın, ailesi etkili olsun olmasın, bu kişinin ilişkilerle ilgili işte sağlam temelli bir ilişkiye geçmek, bunu ilerletmek, bunun için savaşmak, bunun için gerekli olan e, durumlarla ilgili bir takım e, ayrıntılara takıldığı inançları vardır. Ve bu inançlar arkadaşlar, işte bir ilişki şöyle olmalı, bir ilişki böyle olmalı, yok ya ben ilişki insanı değilim mesela ya da anlatabiliyor muyum? Bu tarz durumlar, bu kişinin ilişkilerle ilgili inanç sistemi, belki de bazı fazla ayrıntılara ve detaylara takılması, birlikte sağlam temel bir ilişkiye geçip geçmeme konusunda etkili olmuş olabilir. Hatta kimilerinizin gerçekten birlikte ciddi bir ilişkisi varmıştır. Fakat burada inançlar çatışmış olabilir, bakış açıları çatışmış olabilir. Detaylarda e, açıkçası boğulmuş olabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Şimdi bakın. Şimdi bu kişinin arkadaşlar sizinle ilgili bir kere duaları ve dilekleri olduğunu söyleyebilirim. Sizinle ilgili hayalleri olduğunu, belki de tamamlanmayı, belki de duygusal anlamda kendisini tatmin etme enerjisini sizde görecek. Tamam mı? Sizde görüyor ve sizde görecek önümüzdeki günlerde de. Ya, bu en yakın zaman içerisinde. E, fakat bu ve aradaki aslında bir bu mücadele her neyle ilgiliyse, bakın iki tane kılıç var, iki tane keçi var. Şimdi bir, kiminizin ikinizin arasında diyalog olup ikinizin inat ettiği durumlar olabilir, anlaşamadığı durumlar olabilir. E, bunlarla ilgili karar verme sürecinde bu kişi tam anlamıyla karar verme konusunda kendini hazır hissetmeyebilir. Yakın, çok çok yakın gelecekte. Ya da iki, sizin ikinizin dışında da başka etkenler olabilir demiştim ya, aile vesaire. Yine bunlarla ilgili bir çözüm bulmak isteyecek sanki. Bir şekilde bunların aslında düzelmesini vesaire isteyecek. Fakat yine bunlarla ilgili tam anlamıyla çok yakın zaman içerisinde tam anlamıyla yine elini taşın altına koyup karar verme sürecine kendisini henüz hazır hissetmeyecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu süreç bir süre daha e, devam edecek gibi gözüküyor onun açısından. Evet bakın şu an için aklınızdaki kişi her kimse, dedim ya zaten yol ayrımında karar veremiyor. Bir kılıç dörtlüsüyle bir kış uykusunda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Karar, çözüm belki de arıyor ama bu çözüm ararken bir yandan da aramıyor gibi. Gardını almış vaziyette demiştim hatırlarsanız. Ve şu an için kış uykusunda kalma durumunu devam ettirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çok sessiz. Bakın aslında aranızda size güzel beklediğiniz bir haber olabilir. Artık bir karar versin, artık harekete geçsin, şu X konusuyla ilgili artık bir müdahalede bulunsun vesaire vesaire. Aklınızdaki kişi de aslında buna bir çözüm arayışı içerisinde ama hali hazırda hala o yol ayrımında dediğim gibi gardını almış bir şekilde kış uykusu modunda takılan bir enerjisi var arkadaşlar.
Evet, bakın bir tılsım beşlisinden sizinle tamamlanmış bir tılsım onlusuna doğru aslında evrilmek istiyor bu kişi. Fakat işte burada öz değer enerjisini, mesela atıyorum hayatında biri varsa ya da ailesinin sözünden çıkamıyorsa belki de siz diyeceksiniz ki ya sen nasıl bir yetişkin insansın mesela, en basitinden. Ya da işte belki de onu bir şekilde istemeyeceksiniz. Belki de ya da geçmişte denediyseniz artık çok geç. O yüzden aslında bakın içten içe tılsım beşlisi enerjisinin aslında bir tılsım onlusu enerjisine geçmek istiyor. Fakat bunu yaparken öz değer enerjisini göz ardı etmek istemiyor gibi. Bakın bilinç altında da arkadaşlar, altta yatan enerjilerde de aslında pratik bir çözüm bulmak isteyen, ne bileyim bir şekilde sorun neyse aslında ya da pratik bir aslında adım atmak, bir irtibat, aranızda bir konuşma olsun isteyen bir hali var. Fakat dediğim gibi o kanallar tıkanmış arkadaşlar. O gerçek anlamıyla evet bu ilişkiye somut bir şekilde çözüm getirecek duruma ulaşamıyor. Birileri dediğim gibi doğrudan ya da dolaylı olarak bu kişiye akıl veriyor ve bu kişiyi yönlendiriyor olabilir gibi gözüküyor. Geçmişte bakın aranıza dedim ya, e, şimdi e, egolar girmiş arkadaşlar. Ya dedim ya bu kişinin ben bir ciddi ilişki bana göre mi değil mi ile ilgili ya inançları en genel itibariyle e, ilk ben adım atmam, o adım atsın, tam hatalıydım ama illa özür bekliyor her anlamda bu inançlar ve bir ego girmiş olabilir aranızda. Hatta dediğim gibi belki de bir ilişkiniz vardıysa da bu ego yüzünden dağılmış olabilir. Ya da küçük bir kısmı için bunun içerisinde, bu genel içerisine giren bu küçük kısım için aynı zamanda burada şunu ego yapmış olabilir. Ailesinden gördükleri yüzünden, ailesine ne bileyim, ailesine inanması yüzünden, ya ne bileyim hayatında biri olması yüzünden belki de onu istemeyeceğinizi düşünmüş olabilir. Olmaması gerektiğini düşünmüş olabilir. Ailem haklıydı diye düşünenler olabilir. Bu tarz inanç sistemleri ben ilişkilerle ilgili şu an için kendine göre detaylara fazla takılması, belki kiminiz için kıskançlık. Bu tarz detaylar, ayrıntılar ve inançlar özellikle aklınızdaki kişiden kaynaklanacak şekilde bir egoya sebep olmuş ve bu da belki de ya başlayamamanıza ya yürütememenize sebep olmuş olabilir yakın geçmişte arkadaşlar. Belki kiminiz için kavgalar olmuş olabilir. Evet bakın çok yakın zaman içerisinde aranızdaki bir mesafe durumunun devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü aklınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili hemen bir karar verme modu modunda kendini hissetmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kendisini çünkü tam olarak neyin tatmin edeceğini, neyin onu mutlu edeceği konusunda e, tam bir fikre kavuşamayacak. Bir, ikinizin arasında diyalog varsa kötü, onu düzeltmek istiyor mu istemiyor mu, bununla ilgili ne yapmalı? Elini taşın altına koymaya hazır mı? Ya da iki, ailesini mi dinlemeli, sizi mi dinlemeli? Bütün bu mücadeleci enerjilerle ilgili tam anlamıyla hemen karar verme modunda kendisini hissetmeyecek gibi gözüküyor. Bakalım şöyle iki tane seçelim arkadaşlar. Bak şundan. Evet, sizde de bakın çok fazlasıyla bu durumdan etkilenen bir enerjiniz var gibi gözüküyor. Kendinizi çok fazlasıyla yük, baskı, stres altında hissediyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyle ilgili bir kıskançlık durumunuz olabilir kiminizde ama yine genel itibariyle bu kişiden net haber alamamak, net bilgi alamamak, net bir sonuca kavuşmaması, ne bileyim belki de bu kişinin iletişimi kiminiz için engellemesi, ne bileyim sosyal medyasını kapatması, e, engellemeler, tam anlamıyla bilgiye ulaşamamanız ya da ulaştığınızı zannettiğiniz, ay mikrofonumu takmadım zannettim, ödüm patladı, takmışım. Neyse, devam edelim. Ee, yanlış bilgilere ulaştığınızı zan ya da daha doğrusu pardon ulaştığınızı zannettiğiniz bilgiler neticesinde belki de ya kesin hayatında biri var, ya kesin şöyle ya da yo açmamış Instagram'a ulaşamıyorum, beni engellemiş gibi gibi ya da bir konuşmuyor, etmiyor, kesin bir cevap vermiyor, çıkış yolu bulamıyorum, bu durumda ben de bir çıkış yolu bula, bul, bulamamama sebep oluyor gibi bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar ve bu sizin üzerinizde fazlasıyla dediğim gibi baskı, yük ve strese sebep oluyor olabilir. Tam görüyor musunuz burayı? Tamam, biraz görüyorsunuz. Bakalım. Evet bakın yani sanki arada şimdi bir kere kiminiz için arkadaşlar bir gerçekten işte tartışmalı kavgaların vesairenin anlaşmazlıkların olduğu ya bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ve bu sürecin nereye varacağı konusunda endişeler, bilgi alamamak, bir türlü ha, bir harmoni halinde konuşamamak, iletişim kuramamak, anlatabiliyor muyum? Ya da o temelin sarsılmış olması, ayak yani kendinizi güvende hissetmeme gibi bir enerjiye sizde sebep oluyor olabilir. Hayır, hiçbir şekilde diyaloğunuz veya başlamış bir ilişkiniz yoksa da arkadaşlar diyorsunuz ki bu ilişkide e, ya da aramızdaki potansiyelde yolunda gitmeyen bir şeyler var. Dengem bozuldu. İstiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. Hayatında biri var mı yok mu bilmiyorum. Dolayısıyla bütün bunlar dengenizin bozulmasına ve yük altında hissetmenize sebep oluyor olabilir. Özellikle kiminiz için dediğim gibi kıskançlık, acaba hayatında biri mi var duygusu ve bütün bu e, yük altında dediğim gibi baskı altında kendinizi e, eziliyor, hissediyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
yediye on dört. Şimdi diğer faktörler nedir ki? Bunlar dışsal faktörler de olabilir ama genel itibariyle diğer faktörler olarak alacak olursak arkadaşlar burada görüyoruz ki daha bu ilişkiyle ilgili özellikle aklınızdaki kişiden kaynaklanan şekilde bir hazır olmama, bir e, hayal aleminde gezme, biraz daha sizden sanki biraz daha zamana ihtiyaç duyması, kafasının karışık olması gibi bir süreç özellikle etkileyen faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım buna da. Evet, karşınızdaki kişi bir yandan aslında planlı hareket etmek istiyor güya, hani kendine bir yol belirleyip, ama bu planı bir türlü yapamıyor. Darmadağın bir enerjide arkadaşlar. Daha henüz atıyorum bir plan yapıp ya da plan doğrultusunda harekete geçmeye kendini hazır hissetmiyor. Hangi planı çünkü izleyeceğini bilmiyor. Hangi yolu izleyeceğini bilmiyor. Dolayısıyla sizin de sanki böyle bir sabrınızı talep eden, sabrınızın da sınandığını belki de hissetmenize sebep olan bir enerji var gibi. Plan yapacağım derken her plan parlak geliyor ya da her plan kötü geliyor. Hop biraz daha bekleyeyim enerjisine geçiyor. Bu tarz bir durumu var gibi. Evet, bakın sanki hep böyle ne denir ona arkadaşlar? Yoldan sapmasına sebep olan enerjiler var. Bunlar gerçekten de kadersel, gerçekten etkiler olabilir. Yani tam atıyorum size gelecekken, tam kararlıyken hop bir şey oluyor. Biri akıl veriyor, bir şey oluyor, bir aksilik oluyor, size gelemiyor. Ya böyle bir enerji, biraz kader aslında e, kaderin de etkisi var gibi. Ya da en azından karşınızdaki kişi bir takım gelişmeleri bunlar kadersel işaretler deyip, anlatabiliyor muyum? Kendi kafasını karıştırıyor. Dolayısıyla bir şekilde dediğim gibi tam atıyorum plan yapıyor, sonra o plandan vazgeçmesine sebep olan kafa karışıklıkları, başka bir işte onu başka bir yola çeken enerjiler, dolayısıyla dur daha hazır değilim gibi sanki bir durum var gibi. Tam atıyorum bir yolda geçerken hop başka bir yola sapmasına sebep olan ya gerçekten bir şeyler oluyor ya da bu kişi evren, aa, bu, burada böyle olduysa demek evren bana bir işaret göndermek istiyor. Ben en iyisi şöyle yapayım. Dur ya bugün hareket etmeyeyim gibi ya da kendisi bunu öyle yorumluyor. Her halükarda hani düz bir doğrultuda size gelemeyen bir enerjisi var gibi. Sürekli yoldan sapıyor gibi arkadaşlar. Zaten kupa yedilisi kartı da var bakın. Hazır hissetmiyor o yüzden. Ya da sizin zamanınızı sizden talep eden bir enerjisi var bu kişinin. Söylemiyor olsa bile. Yani sabrınızı sınıyor olabilir.
Şimdi tabii ki özgür iradelerle değişebilmekle birlikte muhtemel geleceğe bakalım arkadaşlar. Hmm. Bakın aranızdaki huzursuz ya da gergin enerjileri bir şekilde bitirecek yeni başlangıçlar olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar bizim açılımımıza göre. Çünkü bir şekilde sizin ruhlarınız bağlı gözüküyor ve bu ruh bağlan, bağlan, bağlı olma durumu, çok güzel sarstım, e, gerçek hayatta da yeni başlangıçlarla birlikte e, ne denir ona? E, başlayabilir gibi gözüküyor. Fakat burada özellikle küçük bir kısmınızda aranızda bir ortaklık olacak gibi. Fakat burada özellikle küçük bir kısmınızda biraz üçüncü enerjilerin ilişki üzerindeki olumsuz etkileri devam edebilir gibi. Özellikle ne bileyim verilen akıllarla, belki de sokulan fitne fesatlarla ya da ne bileyim işte dedim ya çok küçük bir kısmın ailesi olabilir ya da başka biri olabilir hayatında o enerjilerle. Ama bu kısım küçük bir kısım. Huzur, yani biraz enerjiyi, birleşmeyi tam anlamıyla pürüzsüz bir şekilde böyle bir kaymak gibi akmasını engelleyen yine araya bir takım enerjiler girebilir gibi gözüküyor. Ama girsin ya da girmesin sonuç itibariyle en genel itibariyle sanki bakın aranızda bir birleşmenin olacağı, yeni bir başlangıcın olacağı bir süreç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada bir birleşme ve kavuşma durumu söz konusu olabilir gibi. Peki Kelt'in size burada tavsiyesi ne arkadaşlar? Bir ona bakalım. Ya bakar mısınız? Sosyal çevre etkisi. Şimdi burada arkadaşlar bakın biraz çevrenizdeki, yani pardon bu insanın çevresindeki kişiler, az önce de bakın yine saydım, çocukluk, büyütülme, aile, gelenekler, başka birinin olması gibi gibi ya da ilişkilerde gördükleri ya da ilişkilerle ilgili kazandığı kendine göre belki de geçmişten gelen inanç sistemleri geliştirdiği. Şimdi bu enerjiler bu kişide Özellikle ve ilişkiniz üzerinde biraz gelgit enerjisine sebep olan en büyük enerjilerden biri gibi gözüküyor. Belki atıyorum geçmişte bir ilişki yaşadı. Bakın sosyal çevre etkisi o da olabilir. Onun etkilerini belki de hala unutamıyor ve biraz özgürlük mü kendini bir ilişkiye bağlamak mı konusunda gidip geliyor. Ya da atıyorum aileler gerçekten aranıza giriyor ve bu kişi o yüzden gelgitler yaşıyor. Biraz bakın ikinizin dışında bir takım faktörlerin bu ilişki üzerinde etkili olduğunu bilerek bu ilişkiyle ilgili beklentilere gir, bu ilişkiyle ilgili planlar yap ya da bu ilişkiyle ilgili aklındaki kişi öyle ya da böyle yargıla diyor. Burada biraz diyor sana uyarıcı bir etki olarak ikinizin birebir, yani duygularınızı tamam hadi ama ikinizin birebir o duyguları dışında ki ruhsal bir bağlantı var aranızda ama bir takım faktörler var diyor arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili. Buna bir kart daha seçeceğim. O yüzden yani sen bakın e, bu kişinin sana dürüst ve net olması için ya da gerçek duygularını göstermesini bekliyorsan eğer, tam anlamıyla ya da sana gerçeği söylemesini bekliyorsan eğer, dediğim gibi bu kişide gelgitli bir enerji var ve özellikle burada çevresel faktörlerden etkileniyor. Sanki bir takım duyguları var ama diyor ki arkadaş çevresi aman boş ver söyleme, taktik yap. Bakın bu da en basitinden. Tam anlamıyla size kendini ifade etmiyor, edemiyor gibi gözüküyor sanki bu kişi arkadaşlar. Bunu da bir uyarı, bir tavsiye niteliğinde alabilirsiniz. Bunun bilinciyle hareket etmek. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.